Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bayramın son günü. Beyler e, çok güzel kuş aldık. Kaliteli kuşlar. Kuşların kanlı zamanı şimdi ustalarımız burada. Aynı zamanda hemşerim de burada. Sevdiğim bir abimin yanındayım. İlk defa hemşerimden kuş aldım. Allah razı olsun, beni kırmadı. Kendi kanlarını verdi. Kuşların şimdi kimin olduğunu göstereceğiz, anlatacağız arkadaşlar. Bu kuşlar beyler bu yılın son bombası bence. Bunun üstünde kuş alacağım bu sene düşünmüyorum. En güzel kuşlar bunlar bu sene aldığım kuşların aralarında. Beyler kuşlar güzel. Ee, on sekiz tane genç aldım arkadaşlar dostlar. on sekiz tane genç yavru aldım. Kovaladığın zaman uçacak yavrular. on sekiz tane kuş aldım. Toplam otuz beş tane. Diğerleri kartlar beyler, damızlıklar. Onlardan yavru alın diye. Bunlar uçacak kuşlar arkadaşlar. Hepsi güzel kuşlar. Akkollar, kaplamalılar var. Tek kat. Kuşlar kimin kuşları beyler? Kuşlar Fırçacı Ali abiyle Turgay abinin kuşları. Madenin Fırçacı Ali, Madenin Turgay abi arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Allah razı olsun, hemşerim bana yapacağını yaptı. Beyler e, bu kuşları nasiplendireceğiz arkadaşlar. E, paylaşınca güzel hayat. Dönekçilik de bunu gerektiriyor. Mezata kuş verilecek, verilmeyecek demeyin arkadaşlar. Güzel kuşlar verdiler. Aralarında on beş yirmi hasatta kuşların yavruları da var beyler. Bunlar büyük parasından kuşların yavruları aynı kanlar. Kötü kuş yok arkadaşlar. Alanlar memnun kalacak. Beyler bu kuşlara sahip çıkacak insanlar almasını isterim. Uçurabilecek insanlar alsın bence. Kuşlar hepsi üstün performans. Şimdi kuşları anlatacağız arkadaşlar. Bir ben alayım abi, şöyle kuşları bir çekeyim.
Bizim ama
Arkadaşlar kuşlar bunlar beyler. Bunlar yavrular beyler. Anaçları daha çekmedim. Anaçları da kümes fazla olduğu için karıştırmıyoruz. Anaçları da açacağım birazdan. Onları da yayında göreceğiz arkadaşlar. Yavrular bunlar beyler. Hepsi genç yavrular. Yeme düşmüş, yemini suyunu biliyor hepsi, yiyorlar. Genç yavru, kaplamalar, akkollar, galaçalar, elifler karışık. Şöyle geleyim. Selamünaleyküm Turgay abi, merhaba.
Aleykümselam, sağ olasın.
Nasılsın Turgay abi, iyi misin?
Şükür şükür. Sağ olasın. Sen nasılsın?
Allah razı olsun, ben de iyiyim. Ali abim nasılsın hemşerim?
Eyvallah, sağ ol. Sağ ol.
Baş tacısın Ali abi. Turgay abi kuşlar e, Ali abinin kuşları galiba. Onun kuşları, herkes biliyor, İzmir, Türkiye biliyor senin o kuşlar baktığını.
Vallahi ben bizi şimdi bu kuş olarak ben doksan ikiden beri Ali abi de sağ olsun abim gibidir. doksan ikiden beri aynı kuşlara bakarız.
Evet.
Ali abinin her şeyini örnek aldım. Bir böyle az kuş bakmasını örnek alamadım. Ben fazla seviyorum, hep çoğalttım. Hep çoğalttık ama çoğaldıkça da kuşçuluğumuz bitti.
E daha iyi oldu.
Daha iyi insanlar, insanlar menfaatlensin.
Daha çok uçuramadık.
Çok kuş oldu mu?
He, he, iyi iyi.
İyi kuşlar bunlar. Hangi kümese giderse iş yapar.
Yani kuşları şimdi methetmeye kalktım mı yoğurtçu yoğurdu bekçi demez.
Abi anlatmaya gerek yok zaten.
Ha, ha.
Uçuranlar biliyor. Bütün Türkiye biliyor bu kuşları.
Ya bilenler biliyor diyelim.
Sizin kuşlarınız iyi kuşlar.
Ben iyi diye yıllardır bakıyorum. Çok iyi de kuşlar uçurdum bunların içinden. İyi kuşlar uçtu. Allah nasip kısmet eder. Bak bu on sekiz yavru diyorsun. İnşallah nasip etse de uçacak bir yerlere gitse emin ol keyif alırlar yavrulardan.
Ben izledim arkadaşlar, burada kart yavru attı.
İyi kuşlar çıkar.
Kart bir tane erkek attı. Daha nefes açılmadığı halde yani kuş yatak kuş olduğu halde iyi yani bu yavrular uçacak ama arkadaşlar hala uçması lazım değil mi Ali abi?
O yatak bir kuştu ya. Ha.
Tabii uçarsa iyi kuşlar bu kuşlar.
Yani devamlı kovalayacaklar yani sabah akşam.
Tabii kuşlara katkı girmemiş güvercinler çoğu.
O hiç katkı girmemiş güvercinler.
Kuşun sermayesi uçmak ya.
Benim kümesimde evde ne varsa burada kuşlar da aynı.
Aynı kuşlar.
Burada kuşlar neyse benim evde kuşlar da aynı.
Aynı kuşlar. Hiç karışık yok değil mi?
Hiç fark eden bir şey yok.
Tek kan.
Yok, karışık hiç yok.
Aynen.
Tek kan.
Aynı kuşlar.
Yani Kör Yusuf muydu abi o kuşları aldığın kişi?
Dönek kuşlar bunlar. Bunlar uçuran adamlar hepsi memnun olacak.
Daha önce ben e, Selçuk'a gitmiştim. Selçuk'tan Selçuk'ta Selçuk'ta bir arkadaş vardı. Zabıta, onun kuşlarını aldım. Senin kuşlarına bakıyordu.
Ben verdim ona.
Bak aynı kuşlar, aynı
Ben verdim.
Turgay abi sen verdin.
fark etmez. Turgay'ı vermiş.
Ben verdim.
Sana söyledi bana, videomuzda var.
Ya ben ona bir erkek verdim.
Bana dört beş tane kuşa pırıltı attı. Bayağı bir mesafeli geliyordu yine. Göbek etraf vardı kuşlarda.
Şimdi bir kuş verdim ona. İstediğimiz yavruları alamadı ondan ama verdiğim kuş çok iyiydi. Bir iki kuşa eş etti. O istenilen randıman alınmadı onun dediğimiz gibi. Yalan da konuşmayalım.
Evet.
Ama genelde, genel anlamda o da meraklı, iyi kuşlar bakıyor. Onlardan var. Hepsi onlardan ya. Daha nasıl açıklayayım, nasıl söyleyeyim?
Şimdi bizden güvercin isteyip alamayan arkadaşlar var piyasada. Ben az kuş bakıyorum.
Evet. Evet.
Açıyorlar bana telefon, abi bana güvercin. Bende yok güvercin. Alsınlar bu güvercinden uçursunlar, fark eden bir şey yok. Aynı mı?
Senin evde az damızlık var değil mi? Kaç?
Az kuş.
Az kuş var.
on altı tane var.
on altı tane kuş onları çoğaltıyor.
Onlardan fazla veremediğimiz isteyen arkadaşlar var. Bu kuşlardan alsınlar uçursunlar. Aynı mal. Fark eden hiçbir şey yok.
Yani senin kuşlarından alamayanlar, seni arayıp ulaşamayanlar, alamayanlar, tanımayanlar bu kuşlara sahiplensin yani beyler.
Alabilirler bu kuşlardan. Sahiplensinler. İyi kuşlar bunlar.
Evet, duydunuz arkadaşlar, FIRÇACI Ali'nin kuşları, Turgay abinin kuşları, bunlar emek veriyorlar. Mezata kuş verilmez demeyin. Biz bu sektöre hizmet ediyoruz. Kuşçuluğa hizmet ediyoruz. Reklam yapıyoruz. Alıyoruz. Beyler YouTube'da dünya izliyor bu kanalı. Biz öleceğiz, çocuklarımız kalacak. Torunlarımız izleyecek belki. Yani bu kuşlar iyi kuşlar. on yıl sonra bile izleyeceğiz bunları. Vay vay edeceğiz.
Şimdi bu güvercinleri zaten burada uçuramıyor. Burada uçurduğu güvercini ya vuruyor ya kaybediyor.
Aynen.
Yakalıyorlar, vermiyorlar değil mi?
Yakalıyorlar, vermiyorlar.
Art
Yani güzel bir yerde bu iyi bir arkadaşlara verirsen, güzel bir yerde uçarsa bu kuşlar çok memnun olacaklar. İyi kuşlar yani.
ya alan adam sana sahip çıkacak bunlar abi.
Tabii.
İyi, iyi para verecek, kuş alacak ama kuş alacak yani.
Tabii.
Kart dediğimiz güvercinler de iki yaşında, üç yaşında. Onlar da böyle kaderi uçmamış olan kuşlar. Yani hayatında hiç uçmamış kuş.
Hiç uçmaz. Yavru alacaklar.
Uçsa neleri çıkacak da ama ne söylemek yersiz ya, havada olur kuş ya.
Damızlık.
Bunları dediğim gibi bir kümese gidecek bu adama yeter artar ya.
Arkadaşlar bu, iş, bu kuşları ben aldım ama bu kuşları Turgay abinin durumu yok veyahut da sıkışık, ondan dolayı değil.
Yok yok, kuşun çokluğundan.
Kuşlar fazla. Ali abim benim hemşerim, rica ettim. Erhan dedi Turgay abi benim kuşlarım orada. Orada üretiyor. O kuşlardan al dedi, sahiplen. Allah razı olsun. Elinden geleni yaptı Turgay abi de. Ali abi de bize bu kuşları sahiplendirdi. Alanlar alsınlar arkadaşlar. Kötü kuş değil. FIRÇACI Ali abinin kuşları, Turgay abinin kuşları bilenler biliyor. Bilmeyenler de arkadaşlar İzmir dışından alacak insanlar da araştırsınlar. İzmir'de eşiniz dostunuz varsa sorun. Turgay kimdir? FIRÇACI Ali abi kimdir? Öğrenin arkadaşlar. on sekiz tane yavru var. Ee, toplam otuz beş tane. Ee, diğerleri de kaç tane yapıyor? on sekiz, on beş, on altı, on yedi tane.
on üç tane. on tane.
on yedi tane anaç var damızlık arkadaşlar. Damızlıkları atmadık kümes karışmasın diye. Onları da alacağım arkadaşlar.
Akşam bunların hepsi mezatta olacak. YouTube'dan Mezatçı Erhan Polat sayfasına abone olmayı unutmayın. Takipte kalın arkadaşlar. Evet Turgay abi, sormak son, son bir şey var mı söylemek istediğin?
Vallahi alan arkadaşlar hayrını görsün. Daha çok daha diyebileceğim bir şey yok.
Aynen.
Kuşları
Ali abi senin
Kim,
methedersek
söylemek istediğin bir şey var mı?
kim alıp uçuracaksa memnun olacak.
apayrı.
Dönek camiasına söylemek istediğin bir şey var mı abi?
Yani bütün dönek camiasını herkes seviyorum ben.
Allah razı olsun abi. Biz de seni seviyoruz.
Hepsine de selam.
Mezata kuş versinler mi Ali abi?
Herkese selam.
Mezat diyor ama benim mezatım
Sen yeni bir
Ya
farklı bir mezat.
çığır açtın şimdi böyle mezatta ya.
şimdi versinler tabii, niye vermesinler?
Çünkü insanlar bazen seni tanımıyor mesela. Çekiniyor, seni arayamıyor. Gençler bilmiyor.
Evet.
Çekiniyor yani. Oluyor böyle şeyler.
Ya şimdi benden kuş istiyor adamlar.
Allah Allah Eren gidiyor.
on altı tane kuş verilecek güvercin yok. Bu kuşlar da aynı benim kuşlarım. Fark eden bir şey yok. Alsınlar buradan uçursunlar. Aynı güvercin. Memnun kalacaklar yani.
Evet arkadaşlar duydunuz. Ali abi de gerekeni söyledi. Turgay da gerekeni söyledi. YouTube'dan Mezatçı Erhan sayfasına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Akşam bu kuşlar sayfamızda olacak. Saat dokuz buçukta YouTube'da canlı yayında olacağız beyler. Herkesi beklerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kümeste de şöyle göstereyim mi? Bir kümes burada. Çift taneler burada. Diğer kümesler burada arkadaşlar. Şimdi bunları kapatacağız. Anaçları da alacağız. Akşam sayfamızda olacak. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz.